Hakan İpek, Ören İlkokulu Müdürü. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız hepimize kutlu olsun.
Öğretmenlerimizle beraber büyük bir fedakarlık yaparak e, hep beraber çalışarak bayramımıza hazırlandık. Nice nice bayramlar diliyorum.
Ben Melike Gündoğan, dördüncü sınıf öğretmeniyim. Bayramımızın doksan sekizinci yılını kutluyoruz Cumhuriyetimizin.
İsmim Nazlı Pektaş. Büyük bir coşkuyla hazırlandık.
Nesrin Dere, bu yılda yine daha önceki yıllarda olduğu gibi aynı coşkuyla bayramımızı kutlayacağız. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Merhabalar. Bayrama büyük hazırlıklar yaptık. Bugün de inşallah büyük bir coşkuyla kutlayacağız.
Yaşasın Cumhuriyet. Hep beraber Cumhuriyetimizi kutluyoruz.
Cumhuriyet onlara emanet.
Bugünün küçüklerisiniz ama yarının Cumhuriyet'in bekçileri sizlersiniz. Öpüyoruz.
En büyük bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyetimiz size emanet.
Herkese Cumhuriyet ışıklı günler diliyorum.
Herkesin Cumhuriyet Bayramı kutluyorum.
Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz bugün. Ee, çok sevinçliyiz, mutluyuz.
Serap Alaçam, psikolojik danışmanım.
Evet. Hayriye Erdoğan, bilişim teknoloji öğretmeniyim.
Gamze Yağmur Özkan, İngilizce öğretmeniyim.
Fen bilimleri öğretmeniyim. Hatice Saylaç, İngilizce öğretmeniyim.
Dilek Hayrek, özel eğitim öğretmeniyim.
Sinem Kuru, Türkçe öğretmeniyim. doksan sekizinci yılı kutluyoruz. Ee, umarım daha nice böyle güzel seneler yaşarız.
Abdullah Yorulmaz, Türkçe öğretmeniyim. Cumhuriyet'in doksan sekizinci yılı kutlu olsun.
Elif Kömürcü, sosyal bilgiler öğretmeniyim.
Rümeysa Güler, özel eğitim öğretmeniyim.
Çocuklar çok mutlular doksan sekizinci yılı kutlamaktan. Bizler de çok mutluyuz. Ben Ece Atamaz Demir, matematik öğretmeniyim.
Mehmet Şerif Başakçı, matematik öğretmeniyim.
Ergün İştaş, sosyal bilgiler öğretmeniyim. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Mustafa Mustafa, Fen Bilgisi öğretmeniyim. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Bayramımız kutlu olsun çocuklar.
Bayramımız kutlu olsun.
Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Yeter akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Cumhuriyet kol kola yürümek, Cumhuriyet mutluluk demek, Cumhuriyet kol kola yürümek.
Cumhuriyet yurdun her yerine yayılacak olan bir seferberliğin ilk adımıdır. Cumhuriyet ayağında çarıkla gezen atalarımızın bastığı toprağa sahip çıkışıdır.
İstikbali göklerde, çağdaşlığı bilimde gördü, yazdı, haykırdı ve savaştı. Gözünü kırpmadı, korkmadı ve savaştı. Vatanı kurtardı çünkü tek hedefi kazanmaktı. Kişidir o seni, göremezsin o yüzünü. Tek vücutta, tek damarda kanadını açabilirsin, deryadan geçebilirsin. Söylenecek son söz varsa o da vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda.
Yurdumun en büyük bayramıdır bugün.
Mustafa Kemal! Atatürk, Atatürk! Mustafa Kemal! Atatürk, Atatürk! Annesi, babası, doğum yeri, bin sekiz yüz seksen bir gözleri, saçları, bin dokuz yüz otuz sekizde yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç şan ve şeref için gönül verdik sana. Atamızın yolunda Amasya'dan Sivas'a zaferlerle dolu. Kutlu olsun bayramımız.
Bir kere zıpla, Kere zıpla, bıkmadın Allah Allah. Ben hadi neyse atlatırım da yerle bir ol sen inşallah. Bence sen öyle gün yüzü görme, o yılanı besle koynunda. Kusuruma bakma, bizde de böyle her şeye yok ki eyvallah. Aley yo la la le yo, aley yo la la le. Aley yo la la le yo, aley yo la la le.
Şehit olanları deftere yazdım.
Çok güzeldi. Bu bayram ilk defa böyle güzel oldu. Herkese teşekkür ederim. Herkese. Çok güzel oldu.
Bayram kutlu olsun hepinizin. Sağ olun.
Herkese, bütün öğretmen arkadaşlarıma, öğrencilerime, katılan velilerimize, hepimize kutlu olsun. Teşekkürlerimi sunuyorum. Çok keyifli bir bayramdı. Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yılı kutlu olsun. İlgi gayet güzeldi. Bütün herkesin e, ilgisi, alakası çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz herkese.